Hangi dilde konuştuğunu sökemediğiniz şahıs benimle mi görüşmek istiyormuş? Benimle görüşmek istediğini nasıl anladınız? Resmimi mi çizmiş? Bana benziyor mu ya? Allah Allah. Dur dur dur, hemen geliyorum. Merhaba küçük adam. Beni görmek istemişsin. Oo. Harika. Bu da mı benim için? Sağ ol. Bir şey mi söyleyeceksin? O zaman gidebilirsin. Hediyelerini kabul ediyorum.
Satın zaten. Niye girmedi içeri?
Ben hala asker kaçayım Onur. Benim küçük olan 3 aydır asker. Askerliği çok zor baba diyor.
Benim de icra takibim var. Başımıza iş almayalım dedik. Keşke bu konuyu seninle daha önce paylaşsaydık, senin de zorda kalmazdı.
Ay, yani benim bir bahanem yok, öyle kaçtım ben ya.
Neyse olan oldu artık.
Buna gel yine konsolda tek tek konuşmaya başladı. Yine konuşmaya bizim vatandaşımız dedi. Az daha güne göre iyi bir adam.
Bumucuk. Oğlum kendine haksızlık etme lan. Senin Türkçe konuştuğun anlaşılıyor. Senin ne dediğin anlaşılmıyor. Tonlamanda problem var. Artikülasyonun hatalı. Ağzına kalem koy, han duvarlarını oku.
Ne oldu peki Buncuk? Anlattın mı olan biteni?
İçeride hocam bir daha görmüyordun ne olduğunu. Sessiz vermiyorum şuna sana götümü gelmiş gibi. Aklımızdan ne gidip yürü.
İşte burası benim duracağım yer. Zaten buraya kadar bile çok iyi geldiniz. Bundan sonra ben yokum. Bundan sonrası karanlık. Ben mantık insanıyım. Hadi kardeşim kolay gelsin.
Ne haber Zeynep? Korkma korkma, bütün basın dışarıda, sokmuyorlar içeri.
Ya hayır ondan değil de...
Sen benden utanıyor musun ya? Beraber olduklarımız aslında kim olduğumuzu gösterir derler.
Kimler?
Ahmetler, Muratlar, Furkanlar, Salihler. Arkadaşlar yani. Ve inan bana Türkiye güzeli, hepsi çok delikanlı, çok güvenilir adamlar. Salih abi bilemedim şimdi de. Neyse işte. İnsanda aslında hak ettiğim bu duygusu oluşturulmuş. Ondan mı çekiniyorsun? Ben her şeyin en iyisine layığım ama işte elde var Sadi. Utanıyorsun değil mi benden?
Niye utanayım Sadi? Yani menajerimin diretmesi, annemin ısrarı. Biliyorsun bunları konuştuk.
Ya Kamil bile Salih abiyi koluna takıp geziyor ya. Salih abi diyorum bak.
Bak lütfen Salih Bey'le dalga geçme, alay etme.
Ya adamı yaradan yaratırken ciddiye almamış. Ben mi ciddiye alacağım?
Ayıpladığın şey başına gelmeden ölmezmişsin Sadi.
O zaman ben bayağı uzun yaşayacağım Zeynep. Çünkü Türkiye güzelinin ikiziyle çıkıp kızdan utanmak 40 yılda bir olur.
Sen niye utanıyorsun benden ya?
Bu ne dış görünüşünle ne karakterinle alakalı Sadi.
Kimseye söyleyemiyorum ya, çıldıracağım. Vinap'ta anlamlı artist olur, bildin mi? Hani böyle adı sana duyulmamış şarkılar şarkıcılar için yazar. İşte ben kendimi onun gibi hissediyorum Zeynep.
Ben seni gerçekten çok seviyorum Sadi. Zor durumda...
Bir dakika. Aa Zeynep Hanım, sizin buradaydınız. Bak, ben de tam yerleri siliyordum. Dizimi yarmış olabilirim galiba. Dizimi göstereyim, inanmazlar belki bakın.
Hadi gidelim canım.
Zeynep Hanım, arkadaş kim?
Sevgilim.
Ne zamandır birliktesiniz? Hiç haberimiz yoktu.
Doğru zamanı bekliyorduk açıklamak için.
Evlilik düşünüyor musunuz Zeynep Hanım?
İlişkiniz hakkında bir açıklama yapabilir misiniz?
Bir açıklama yapar
Zeynep Hanım.
Bunu şimdi benim anam, babam, ilkokul hocam, akrabalar, komşular, mahalleden arkadaşlar, settekiler, herkes izleyecek. Sadi Türkiye güzeliyle beraber diyecekler. Türkiye güzeliyle!
Yaptık. Sonunda söyledik Sadi ya. İnanamıyorum şu anda.
Türkiye güzeliyle diyecek. En güzeli yani. Tescillenmiş, seçilmiş, bundan güzeli yok ülkede demişler ve Sadi onunla. Şimdi onlar düşünsün.
Geçen hafta yapılan güzellik yarışmasını kazanan Hande, tacını devraldığı Zeynep gibi dizi setlerine yelken açtı. Hatta aynı projede Zeynep'in kocasına metres olarak gideceği haberleri yapılıyor.
Ya bu kadar da ayıp ama artık ya.
Maşallahınız var sizin. Evet, maşallahım var.
Güzel mi sence?
Yok. Öyle deme. Allah var, güzel kız.
Bu dizi benim için dönüm noktası olacak, hissediyorum. Bambaşka bir hayat bekliyor beni.
Uzaklarda
Çalışacağım. Elimde sihirli bir değnek.
çünkü sen içimdesin.
Yok artık.
Taht kurmuşsun.
Lan ne fenayım ben ya.
Beni seviyor musun?
Tabii tabii, neden olmasın?
Bugün bir de anma ödülümüz var. Rüstem Bey nezdinde tüm kaybettiğimiz Yeşilçam emektarlarını anmak için bundan sonra gelenekselleşecek olan Rüstem Çelikkol Anma Ödüllerini başlatıyoruz. İlk Rüstem Çelikkol Anma Ödülünü sponsor şirketimizin CEO'suna takdim ediyorum. Lütfen sahneye alalım sizi.
Ulan adam ödülü duyunca pıtrak otu gibi bitti yala orada.
Biz de burada bittik Şenol. Basri her an tepemize binebilir, taş taşlar gidebilir.
Ah Rüstem ah. Kendini de yaktın, bizi de yaktın be.
Sene 69. Filmin adı Cenk Hakimi. Ben Cenk Meydanı'nda yatan ölüler arasında sadece biriyim. Orhan abi hala savaşıyor. Bu sırada atlılar saldırıyor. Kalkıp kaçsam yönetmen beni oyar, aç kalırım. Atlılar geliyor, geliyor atlılar. Ezilmemize ramak kaldı. Hemen kelime-i şehadet getirdim. Rahmetli babamın kokusu burnuma geldi. Küçükken yediğim pişillerin tadı ağzıma geldi. Gidiyorum yani. Yola çıktım bile. Birden bir ses yükseldi. Kestik! Atlılar dur! Durdu atlılar. Yönetmene döndüm. Şaşkın. Meğer Orhan abi kükremiş, o bağırmış. Adamlar ezilecek görmüyor musunuz diyor. Yönetmen deli olmuş. İki tane figüran için negatif mi harcanır dedi. Baban da anan için aynı şeyi düşünmüş, sen doğmuşsun dedi Orhan abi. Bu karı için kondom mu harcanır demiştir. Yoksa seni niye yapsın? Ölüm sessizliği vardı sette. Tıpkı burada olduğu gibi. Orhan abi üzerindeki kostümü çıkarmaya başladı. Don atlet kalıncaya kadar soyundu. Biz de onunla birlikte tabii. Sette 50'ye yakın yardımcı oyuncu donlayız. Tiyatroda hayvan kostümü giyen insan çok gördüm. Ama siz burada insan kostümü giydirip itip kakalayabileceğiniz hayvan sürüsü arıyorsunuz. Biz onlardan değiliz dedi. Terk ettik seti. Kostüm kamyonuna gittik. Vermediler. Vermediler kendi giysilerimizi. Biz de donla yayıldık İstanbul'un dört bir tarafına. Orhan Kula bizim kahramanımızdır. Sektöre kendine gel lan diyen ilk yardımcı oyuncudur. Bu ödülü Orhan abim için alıyorum. Huzur içinde yat Orhan abi. Bizim de ödülümüz var artık.
Rüstem Bey bu anlamlı konuşması için teşekkür ediyoruz.
Niye kaçtın lan sen? Kavganın en heyecanlı yerinde kaçtın. Dövecektik sen kaçmasaydın. Korkak tavuk. Püh senin kalıbına.
Koka falan değil mi? Süper güçler adamım. Gece görmem 15 tane. Baktım yerde günüm topu gördü köpekler. Her yemeği yollar.
Allah kurtarsın arkadaşlar.
Eyvallah, hayır, kötü bir şey değil inşallah.
Yok ya, vallahi ben de anlamadım ki. İnsanlar kavga ediyordu. Daldım aralarına, ayırayım dedim. Bir de baktım herkes benden şikayetçi olmuş. İnsanlar işte, garip.
Geçmiş olsun abi. Olur öyle şeyler. Takılmamak lazım.
Ben de takılmıyorum zaten. Kafama göre takılıyorum.
Sorarsa şarkıcıdan dayak yediğimizi söylemeyin. Bu herif yer bizi. Bir şeyler söyleyin, havalı gözükün.
Oh, biz anlattık neden düştüğümüzü. Bir de siz söyleyin bakalım ne yaptınız?
Benim soracağım, nişanlımı aldım.
Cinayete teşebbüs.
Cinayet! Direkt cinayet. Ben elimi korkak alıştırmam. Kaldırdım mı indiririm. Bende teşebbüs yok. Direkt sonuç odaklıyım. Kurtlar Vadisi'nde 8 bölüm oynadım.
Ben de kurdun kendisiyim. Bir dakika, bir dakika. Fuhuş ne alaka? Suç mu bekarken biriyle birlikte olmak? Ha?
Değil mi?
Değil lan tabii. Sen bizden bir şeyler gizliyorsun. Hani zaten seni de gözüm tutmadı biliyor musun?
Yok yok vallahi fuhuş gibi ben kendime sana vallahi suç. Bir dakika saçma vallahi kendime yatıcı. Bu yani kapalı gezelim başka bir şey yok.
Tamam tamam anlayacak. Sus yeter.
Adamın dediğini anlamıyorum ki ben. Ne anlayacağım? Allah'ım ya.
Onur, Özgür, Osman, ben de gelin.
Ha! Koydun mu? Koydun mu ha? Söyle. Oo! Koydun mu? Koydun mu? Oo! Koydun mu? Koydun mu? Ne haber? 3 tane kozalağa vurdun. Hepsini çat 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 vurdun.
Pınar ne yapıyorsun sen ya? Resmen kendini kaybettin. Sen böyle rekabetçi bir tip değildin. Ne sen nasıl bir hırs küpüymüşsün sen ya? Allah Allah. Ne değişti sen? Ne oldu? Sen değiştin vallahi ya.
Nasıl yani? Nasıl bir insandım da değiştim?
Bilmiyorum bu değil. Bu değil yani. Benim kızım bu değil, bu olamaz. İki tane saçma gördün sapıttın Pınar. Ben de biliyorum vurmasını. Fakat ben seni ezmek istemiyorum yani. Hayret bir şey ya. Hayır ne değişti hayatında da böyle oldun sen yani?
Artık mutluyum Murat. Yani senin yanında gerçekten mutluyum. Değişen bu.
Ha. O zaman çekil bakayım ben de patlatayım.
Aa, orada bir şey oluyor bak. Ah! Ah! Çok mu acıdı? Aa, çek elini canım. Çek elini yavrucuğum. Sürme elini, mikrop kapar sonra.
Çocuklar bıraksın istersen hastaneye kadar.
Zahmet etmeyin abi. Araç var. Otomatik vites, tek ayak kullanırım.
Dikkatli kullan. Ha, emniyet kemerini de takmayı unutma. Sonra Mehmet abi mail gönderiyor emniyet kemeri takmadınız diye. Kolay gelsin koçlar.
Basri abi, sizin için yaptım.
Ben de bunu yaptım.
Olmuş bunlar. Siz hiç hızlı trene bindiniz mi?
Müstehcen bir soru gibi geldi kulağıma Şenol. Sizi Lego gibi uçuca ekler, en arkanıza geçer, bilinç kaybı yaşatana kadar çat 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 titreşimi alırım der gibi geldi Şenol.
Hayır! Binmedik.
Saatte 250 kilometre hızla gidiyor tren. Kasarsan 300. Şimdi o hızda giden bir trenden oldu ki düştünüz.
Olur mu canım öyle şey? O hızla kapıyı bile açamazsın.
Ben ibretlik bir iki örnek gördüm. Oluyor. Hatta ses hızını aşıp atabilirsek insanın canı gırtlağından değil de götünden çıkar diye bir teorim var benim. Keşke o hızda bir tren yapsalar da bunu deneyebilsek.
Resmen yönetim taktiği uyguluyor. Ölümü gösterip sıtmaya razı edecek bizi. Biz bu gidişle taş taşları kaybettiğimize seviniyor olacağız Şenol.
Oğlum adamda bir tılsım var lan. Haftalardır döv bizi, döv bizi diye yalvarıyoruz adama.
Basri!
Hakkı.
Yeter lan yeter! Tatar hakkı derler bana. Aklını alırım seni. Yiyorsa gel birebir kapışalım. Ha? Yiyor mu? Ama kodu. Gelsene lan! Adam sağlıklı 20'lik dişlerimi söktü, koluma taktı, bileklik yaptı pezevenk.
Vah vah, pırıl pırıl da hiç de çürüğün yok, yazık. Ağrı kesici olarak ne verdi?
Şeker. Plasebo etkisi yapsın. İnandırırsan kendini geçer acısı dedi. Geçmedi.
Sen önce onları yutmadın ondan. Sonra ne oldu?
Sonra
Basri abi! Basri abi!
O zaman fitil var istersen.
Çocuklar itinayla yardımcı olurlar. Bu fitili bulan adamı tıp dünyası nasıl ciddiye almış anlamıyorum. Adamın biri çıkıyor. Bir ilaç buldum, derdine deva olacak ama götüne sokacaksın diyor ve onu vurmuyorlar.
Değil mi, değil mi? Acaba ilacın tesirlerine durumu nasıl açıkladılar? Ben şimdi bu saatten sonra fitil mitil maazallah en iyisi şeker alayım, şeker.
Fitil?
Yok yok, şeker, şeker. Şeker alayım ben.
Ya adam hazzı erteledim, zevkini çoğaltacağım dedi. Öğlen neredeysen seni bulacağız, bademciklerini söküp alacağız diye mesaj atmış. Sonra da onları kulağına takacağım, küpe olsun dedi.
Ulan.
Akşama da taş taşlar gidecek. Kademe kademe bitirecekler beni Şenol. İçimi boşaltıyor pezevenk. İçimi.
Süper. Benim sadece taş taşlar gidecek o zaman. Vallahi içim rahatladı. <laughs>
Ben dedim sana.
Ona sevinir hale geleceğiz dedim.
Ne yapak?
Benim mahkemeye gitmem lazım. Bu kıyafetle, bu suretle. Hayır olsun.
Bugün çok zordu. 4 ayrı davayla uğraştım. Başım çatlayacak gibi anne ya. Param. Param var tabii canım. Yani <laughs> sordun soruya bak. Asıl sizin var mı bir ihtiyacınız, paranız? Evi falan yaptırıyordunuz. Ha, öyle mi? Ne kadar yollayayım? Benim şimdi param vadeli de tamam. Vadesi dolsun hemen. Tamam.
Bu kız da olmayacak ya.
Biliyorum kimse kolay olacak demedi ama kimse de kalkıp bu senin hayatının sınavıdır Ahmet demedi. Dağdan inmiş aç bir kurdun, ıssızda karşısına çıkan tombul, pembe yanaklı bir erkek çocuğu gibisin Feride. İkimiz için de çok zor. Lan gitti karı. Feride.
Pembe yanaklı erkek çocuğu gibi miyim? Gözündeki yerim o mu Ahmet?
Tesbihte hata olmaz biliyorum ama ne bileyim yani ben sanki ormanda aç bir kurtmuşum da sen de babaannesini yediğimin kırmızı başlıklı kızı. İkimiz için de çok zor.
Ahmet sen bu teşbih olayını hiç beceremiyorsun, kabul et. Babaannesini yediğim kırmızı başlıklı kız ne be?
Ulan ikidir aç kurdu canlandırıyorum, laf söz etmedin. Hikayede kendi yerini beğenmedi. Haspam! Siz kafanıza göre bir rol seçin kendinize, biz ona göre tespihi dizeriz Feride Hanım.
Eski kız arkadaşım de mesela.
Sen benim eski kız arkadaşımsın. Bense seviye tespit sınavlarında çıkan şaşırtmacalı anlatım bozukluğu sorusuyum. Anlatım bozukluğunun giderildiği tek cümlede eski sıfatı fazlalık. Sen benim eski kız arkadaşımsın. Bense 70'lerde çekilmiş arabesk sanatçısı filmleriyim. Bütün duvarlara resmini çizmişim. Ne zaman kamera senin yüzüne de olsa dişli bir türkü söylerim. Çiğ köfte yoğururken üstümde boğazlı kazak.
Ahmet tamam anladım.
Sen benim eski kız arkadaşımsın, bense Özdemir Asaf şiiri. Sana gitme demeyeceğim. Yine de sen bilirsin. Yalanlar istiyorsan yalanlar söyle. İncinirsin.
Ahmet gidiyorum. Dönüşü yok. Bitti.